Merhaba değerli arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmi bir ek ders hesaplaması ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Ağustos ayında ek ders ödemelerin nasıl yapılacağını sizlere anlatacağım. Nöbet görevleriyle başlıyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, toplu sözleşme hükümlerinde öğretmenlerin nöbet görevlerinin karşılığında üçer saat ek ders ödemesi hakkı dışı kazanılmıştı. Yalnız toplu sözleşme hükümlerinde ara tatil ve yaz dönemleri bu kapsam dışında bırakılmıştır. Bundan dolayı arkadaşlar D Y K ve telafide görev alan öğretmen ve idarecilere nöbet görevini tutsalar dahi herhangi bir nöbet ücreti ödemesi yapılmayacaktır. Yaz dönemi olduğu için nöbet ücretinden kaynaklı herhangi bir ödeme yapılmıyor arkadaşlar. Rehber öğretmenleri biliyorsunuz Temmuz ayında L G S'de, Ağustos ayında Y K S'de görev aldılar tercih danışmanlığında. Yine Ağustos ayında E B A, telefon veya fiilen yüz yüze yapmak kaydıyla sıfır beş yirmi Ağustos arası günde üç saat olmak üzere Y K S tercih danışmanlığından kaynaklı ödeme yapılacaktır arkadaşlar. Bu ödemeleri E Y G G kalemi üzerinden yapıyoruz. Eğer öğretmenimiz, rehber öğretmenimiz Y K S tercih danışmanlığında görev almışsa E B A, telefon ya da yüz yüze sıfır beş yirmi Ağustos arasında üçer saatten rehber öğretmenlerimize ödeme yapıyoruz. D Y K ve telafi kurslarımız var. Ağustos ayında devam ediyor. E, Temmuz ayında olduğu gibi yine Ağustos ayında da D Y K ve telafi toplamı otuz saate aşamaz. otuz saatten fazla ödeme yapmıyoruz. Ödemeleri otuz saat üzerinden yapıyoruz. Yine öğretmenlerimizde de idarecilerimizde de maaş karşılığını aramadan fiilen girdikleri saatler üzerinden ödeme yapıyoruz. Peki bunlarda hazırlık ve planlama ödemesi olacak mı? Tabii ki olacak. Kadrolu ve sözleşmeli öğretmenler D Y K ve telafi programı kapsamında her hafta okuttuğu on saate bir saat hazırlık planlama görevi varlar arkadaşlar. Ek ders yönetmeliği madde on bir açıkça belirtmiştir. üç saati geçmemek üzere hazırlık planlama ödemesi alacaklardır. İdareciler ve ücretli öğretmenler hazırlık ve planlama ödemesi almayacaklardır. Peki hangi kodlardan alacaklar? D Y K on saat olursa hazırlık planlama da artırımlı olur arkadaşlar. yüz on altı kodu yani takviye kursu gündüzden ödenecektir. Telafinin hazırlık planlaması yüz on kodu yani E Y G G'den ödenecektir. Bunu örnekle açıklayalım. Örnek altı saat D Y K'sı, altı saatte telafisi varsa öğretmenimizin hazırlık planlamasını bir saatini yüz on kodundan ödüyoruz. Ama öğretmenimizin on saat D Y K'sı, on saatte telafisi varsa on saat D Y K için bir saati yüz on altı kodundan, bir saat telafisini de on saate bir saat telafisini de yüz on kodundan ödüyoruz. Yani D Y K varsa on saate kadar bu on saatin bir saatini artırımlı, on saatin altındaysa telafiyle tamamlayıp yüz on kodundan ödeyeceğiz bunlar arkadaşlar.
otuz Ağustos ek dersleri nasıl olacak? otuz Ağustos'ta D Y K veya telafi ile ilgili öğretmenlerimize herhangi bir ödeme yapmıyoruz. Yine idarecilerimizin de o gün e, normalde planlamaması lazım. Planlanmışsa bile D Y K ve telafi ile ilgili hiçbir ödeme yapmıyoruz arkadaşlar otuz Ağustos'ta. İdarecilerin ödemeleri ise otuz Ağustos'ta normal o güne kaç saat yazılıyorsa o saat üzerinden ödemesini yapacağız. Yani ör-, e, örnek olarak e, okul müdürü dört saat alıyorsa yine dört saatini alacak. İdarecilerin ek dersine, yönetimden kaynaklı ek derste otuz Ağustos'ta herhangi bir kesinti yapmıyoruz. otuz bir Ağustos var biliyorsunuz. otuz bir Ağustos'ta seminerlerin başlayacağı duyuruldu. otuz bir Ağustos'ta tüm öğretmenlerimize üçer saat seminer ek dersi ödenecektir. bir iki üç Eylül seminer ek dersi ise Eylül ayında ödenecektir. Bununla ilgili Ağustos'ta herhangi bir ödeme yapmıyoruz. Ama otuz bir Ağustos'un üç saatini otuz bir Ağustos gününe yazıyoruz arkadaşlar. Tüm öğretmenlerimize üçer saat seminer ek dersi yazıyoruz. İdareciler de biliyorsunuz telafide ben de varım veya D Y K kapsamında yazın görev alabiliyorlar. Bunların girdikleri dersler arkadaşlar normal ders döneminde olduğu gibi herhangi bir kesinti yapılmayacaktır. Ek ders yönetmeliği madde sekizde açıkça belirtilmiştir. Kaç saate fiilen girmişlerse yaz dönemi onun ek dersini alırlar arkadaşlar. Ve toplamda otuz saate kadar derse girebilirler. Fakat bunların ödemesini arkadaşlar telafisini telafi yüz iki gece kodundan, D Y K'sını yüz on yedi kodundan, yalnız idarecilik yönetim görevini ise E Y G G'den ödüyoruz. D Y K ödemeleri yaz dönemi olduğu için hafta içi ya da hafta sonu fark etmez, hepsini yüz on yedi kodu yani takviye kursu geceden ödeyeceğiz. Hafta içi yapılan D Y K'larda ayrıca kurs yöneticisi ek dersi yazmıyoruz. Yani D Y K'mızı hafta içi yaptık diyelim. Kurs yöneticisi okul müdür yardımcısı oldu. Ona kurs yöneticiliğinden ekstra bir e, e, ek ders yazmıyoruz arkadaşlar. Hafta sonu yapılıyorsa bu kurslar, D Y K kurslarımız, e, bunlara yönetimden kaynaklı ödemesini iki saatini yapıyoruz. yüz on altı kodu yani takviye kursu gündüzden ödüyoruz bunu. Öğretmen raporluysa ya da idareci raporluysa e, D Y K'da gelmediği gün kaç saat dersi varsa onu kesiyoruz. Ekstra e, herhangi bir işleme gerek yok. O gün beş saati varsa beş saatini kesiyoruz direkt. Telafide ben de varım ödemeleri nasıl olacak peki? Telafi ek dersi yüz iki gece kodundan ödenecektir. Yaz dönemi olduğu için. E, hem idarecilerin hem de öğretmenlerin ek derslerini yüz iki gece kodundan ödüyoruz. Telafiden kaynaklı ödemelerini. Öğretmen ve idarecilerin raporlu olduğu gün kesilir demişiz arkadaşlar. E, hasta olan ya da gelmeyen o gün rapor olan öğretmenimizin o gün kaç saat dersi varsa o günü kesiyor sadece. Başka herhangi bir işlem yapmıyoruz.
Kurs çeşitli sebeplerle kapanabilir. Kursun kapandığı döneme kadar yapılan ek dersleri ödüyoruz. Ondan sonra yapılmayan kısmıyla ilgili herhangi bir ödeme yapmıyoruz arkadaşlar. Yine telafide ben de varımda yöneticilik var biliyorsunuz. Hafta içi olanlarda herhangi bir yöneticilik ek dersi ödemesi yapmıyoruz. Ama hafta sonu olanlarda tek yöneticiye günlük ikişer saat üzerinden ödeme yapıyoruz arkadaşlar. Özel eğitim öğretmenlerimiz var. Bunlar da kurslarda görev alıyorlar. Ee, yine özel eğitim öğretmenlerine telafi kursu ödemesi yüz dört kodundan yapılıyor arkadaşlar. Yani yüzde yirmi beş arttırımlı geceden yapacağız. Ee, bunlar kaç saate girmişlerse ödemeleri yüz dört kodu üzerinden e, yüzde yirmi beş fazla geceden ödeyeceğiz arkadaşlar. E, hazırlık planlamayı da yine alır arkadaşlar. E, özel eğitim öğretmenlerimiz de e, hazırlık planlamasını yüzde yüz on E Y G G gündüzden ödüyoruz. E, müdür yetkili öğretmenlerimiz de biliyorsunuz görev alabiliyorlar. Müdür yetkili öğretmen olan arkadaşlarımız e, telafi kurslarına girdikleri ders saati kadar ek derslerini alırlar. Kaç saat derse girmişlerse e, o kadar saat ek derslerini alırlar. Yine hazırlık planlamalarını on saate bir saat yüz on kodundan yani E Y G G gündüzden öderler arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar müdür yetkili öğretmenlerimiz eğer onay almışlarsa e, yazın e, okulda kalmak şartıyla, her gün okula gitme şartıyla on iki saat yönetim görevi ek dersi alırlar. Tabi buradaki e, önemli kıstaslarımızdan biri e, onay almak. E, ikincisi ise okula her gün gitme şartı arkadaşlar. E, hem onayını almış hem de okula her gün gidiyorsa, telafi dersinin olduğu günler dışında da okula gidiyorsa on iki saatte müdür yetkili öğretmenlerimiz yönetim görevi ek dersi e, alırlar arkadaşlar. Bunu yine E Y G G gündüz kodundan, e, gündüz kodundan yazacaklardır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalımızda telafi ile ilgili, D Y K ile ilgili, ek derslerle ilgili birçok videomuz var. Kanalımızı ziyaret edip bu videolarımızı da izleyebilirsiniz. Bir beğeni yapıp kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.